Müşterilerini oyun havası eşliğinde tıraş ediyor. Edirne'nin Havsa ilçesinde müşterilerini oyun havası eşliğinde danslarıyla tıraş eden kırk altı yaşındaki berber Kasım Ceylan, ilçeye neşe saçıyor.
Hadi hemen sıyırıver beni acele bir şekilde misafirim geliyor.
Bir de oyun havası yapın bari. He?
Cemaatli mi oynuyor? Ben de ne yapayım?
Terlemezsin öyle dur böyle.
Berberde oldu mu? Berberde oldu mu anlayın. Kasım'da oldu mu değil.
Aman melekem kavur balıkları, aman melekem kavur balıkları, akşama getireceğim balıkları.
İkimiz de hazırlık yiyoruz ha.
Halime kızı çay aşağı gidiyor. Kaşı değil gözü gel gel ediyor. Haydi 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 ediyor. Aklım yaşmağımı öptüm yüzünü. Haydi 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 yüzünü. Sallan da gel boylarına bakayım aman. Boynuna da liraları takayım aman. Aman melekem kavur balıkları, aman melekem kavur balıkları. Oy pal para, pal para, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara. Güvercin uçuverdi, kanadına çevirdi. Yar yandım aman aman ayrılamam. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvalar, kızlara koca vermiyor, kocaman kocaman karılar.
Kalite asla cesaret değildir. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Biz biz şekil atıyoruz.
Hepinizden.
İçimizdeki enerjimizi atıyoruz.
Çak bunu, çak. Parayı kaybetme, şeyi kaybetme. Sevene can feda. Agama bak ya, agama bak ya. Süpersin ya. Yürü bakalım benimle. Yürü bakalım benimle. Yürü de koçum be. Ya bak. Kendimizi müze, sevgimi, e, mesleğime adamış bir insanım. İşte şöyle bir güzel bir hava yarattık bu sosyal medyada. Allah razı olsun, bayağı bir kitlemiz oldu. İşte bu bunu nasıl yapıyoruz? İşte bu e, müşterimize geldi bir açıyoruz, bir oyun havası olsun. E, biliyorsun biz Trakyalıyız. Biz oynamayı da çok severiz kendimiz. Bir kitle sahibi olduk. Ya bir de e, şöyle bir şey oldu. Müşteriler geliyor. Ya Kasım niye oynaması açmadın? Hemen başlıyoruz oynama falan. Bir de bunu bir, iki, üç derken bunu bayağı bir biz çoğaltalım dedik. Ve gittikçe de Allah razı olsun sevenlerimiz bunu her dile getiriyor. İşte Kasım niye açmıyorsun, niye oynamıyorsun? Bunları bir terapi şeklinde böyle bir rahatlamak amacıyla oynuyoruz, zıplıyoruz. E tabi arada tıraşa ara vermeden olmuyor bu işler. Tabi e, tıraşa ara vermeden oynayamıyorsun. E benle birlikte müşteri de kalkıyor bu sefer. Hadi bakalım verme yeteri. E şimdi mesela o olmadı mı o da olmuyor. Sağ olsun. Allah razı olsun. Hepsi, hepsine sağ olsun yani. Ya parayı kaybet, neşeyi kaybet. Ben çok on kardeşim ben. Şimdi varlığı da biliyorsun, yokluğu da biliyorsun, sıkıntı değil. Yani hayat böyle devam ediyor yani. Şimdi ya ertesi gün çıkacağımızın kimsenin garantisi yok. Yani herkes, sen altında ben gümüş müyüm? Herkesin bir noktası var. Doğru mu? Her herkesin bir her, odur budur. Biz ne yapıyoruz? Günümüzü gün ediyoruz. Eğleniyoruz, stresimizi atıyoruz. Yani insanlarımızı neşe kaynağı alıyoruz. Yani ben kendim otuz yıllık berberim. Mesleğime aşığım. Müşterilerime aşığımdır. Severek yaparım işimi. Mesleğimi çok seviyorum. Müşterilerimi çok seviyorum. Yani müşterimle ben beden gibiyimdir. Yani o böyle nasıl diyeyim ben, terapi yani. O ona anlatamadıklarını biz anlatıyor, biz anlatıyoruz. O anlatıyor. Yeri geli ağlıyoruz. Yeri geli de oynuyoruz yani. Oynamak çok daha bol. Ama yeri geli de ağlıyoruz. Ağlamak da bir erdemliktir. Biliyorsunuz herkes ağlayamaz.
Ben Taptık köyünde ikamet etmekteyim. Devamlı Kasım kardeşime gelirim. Burada tıraşımı oynarım, oyunumu oynarım. Güler, eğleniriz Kasım kardeşimle beraber. Sonra köyüme geri dönerim. Tıraş olurken oyun oynuyoruz, türkü söylüyoruz hep. Ne oynayacağız Kasım'da? Hep türkü. Başka bir şey yok bizde. Bir eğlenti. Tıraş olurken o da beni çok damat tıraşı gibi tıraş yapıyor bile. Gör tıraşımı gör. Ondan sonra insan gitten eve beğeniyor yani tıraşımı da yani.
kırk sene Havsa'da görev yaptım.
Memur olarak görev yaptım. Bu zaman zarfında kardeşimin önce babasını tanıdım. Aynı onun gibi bir insandı. Bu da babasının yoluna giden bir insan. Çok değerli bir insan. Onu seviyorum. Şu an ben Edirne'de ikamet ediyorum. Fakat Edirne'den özel ona tıraş olmaya geliyorum. Çünkü onun neşesi var, ruhu var. Bana enerji veriyor, bilmiyorum. Benim yaşım geçti fakat buraya gelince ben gençleşiyorum. Çok seviyorum onu. Çok değerli bir insan.
Onu görmek için geliyoruz. Neşemizi yerine getiriyoruz. Stresli günü streslerimizi atıyoruz. Yani herkes böyle güzel bir grup, arkadaş grubu olsun ki herkes böyle güzel neşe, neşesi yerinde olsun. Şükürler olsun yani. Çalışıp da bir saat ara verip de bak onun yanına gelmek için can atıyoruz. Ne güzel. Esnafı da güzel. İnsanlara diyaloğu, saygısı, sevgisi, yaptığı iş de temiz.
Kasım vallahi Havsa'nın neşe kaynağı. Yani çoluk çocuk, yaşlı, genç herkes Kasım'ı izliyor, seyrediyor. Yani ben kendim tır şoförüyüm. Yurt dışına gidip geliyorum. İşte bazen böyle yalnız kaldığım zaman canım sıkılıyor. Açıyorum Kasım'ın videolarını izliyorum. Hani keyfim yerine geliyor. Neşe kaynağımız yani. Havsa'nın neşe kaynağı.
Şen şakrak her, her şey yani Allah razı olsun. Dayım hem esnaftır, hem berberdir, hem de bu işin duayenidir yani. Ondan Allah razı olsun. Her zaman takdir ederim.